Rus edebiyatının en ünlü isimlerinden birisi Dostoyevski. Petersburg Rusya için ne kadar önemli bir şehirse aynı zamanda dünya edebiyatçıları için de önemli bir şehir. Rusya'nın en önemli başta gelen edebiyatçıları bu şehirde yaşıyor. Aslında YouTube kanalıma ilk başladığım zamanlarda ben buraları gezip videosunu çekmiştim ama çok amatör olmuş. Bilgiler çok eksikti. O videoları geçen yıl sildim ve bu yıl baştan tekrardan Dostoyevski, Pushkin ve diğerleri sırasıyla hepsinin müze evlerini, mezarı burada olanların mezarlarını ziyaret edip böyle vlog olarak size yayınlayacağım. Bu videoda Dostoyevski'nin ölmeden önce yaşadığı, son 3 sene yaşadığı ve Karamazov Kardeşler kitabını yazdığı ev 1971 yılından beri müze olarak ziyaret açık. Şimdi o eve giriyorum. Burası. Buraya gezeceğiz. Sonrasında da Dostoyevski'nin mezarına gideceğim. Mezarı da aynı videonun içerisinde olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Dünyaca ünlü yazar Dostoyevski'nin onu tanıyıp da Petersburg şehrine gelenlerin ziyaret etmeden ayrılmadığı, ölmeden önce son 3 yıl yaşadığı müze evini gezmeye başlıyoruz. Dostoyevski Moskova'da doğmuş ama yaşamını Petersburg şehrinde geçirmiş. Dostoyevski'nin hayatı Petersburg ile yakından bağlantılı. 1837'den itibaren bir Petersburglu oluyor. Uzun yıllar boyunca yaklaşık 20 adres değiştiriyor. St. Petersburg sokakları ve evleri yazarın eserlerinde de tasvir edilmiş. Dünya klasiklerine birçok eser bırakmış olan üstadın hayata gözlerini yumduğu ev burası.
Был победоносцем, да, вот
1878'de ailesiyle taşındığı bu evde 28 Ocak 1881'e dek, yani Rusların eski takvimine göre 28 Ocak, günümüz takvimine göre 9 Şubat'a kadar yaşamış.
была церковь, да, студенты несли кандалы, ходили И вот казалось, что есть такая
Ünlü eseri Karamazov Kardeşleri de bu evde yazmış. Dostoyevski'nin burada yaşadığı ve öldüğü gerçeği nedeniyle basit, oldukça sıradan bir Petersburg evi, St. Petersburg'un en ilgi çekici manzaralarından biri haline gelmiş. Evde toplamda 5 oda bulunuyor. Burası eşi Anna'nın odası. Anna tüm hayatını kocasına adamış.
И у меня, например, я когда-нибудь замужем
Dostoyevski'nin daimi sekreteri ve çalışmaların yayınlanması, kitap ticareti, evdeki tüm parasal işlerin yürütmesi, çocuk yetiştirilmesiyle o uğraşıyor.
есть большое чувство вины. Чувство вины в романах Достоевского самое большое чувство любого человека. У него есть такая формула: всяк за всякого виноват. Иногда мне говорят мои дети, мои любимые, мои ученики, чувство вины – это плохо.
Dostoyevski Anna'yı faaliyetleriyle övüyor. Son en önemli romanı olan Karamazov Kardeşleri de ona adıyor.
У Достоевского это движущее нравственное чувство.
Dostoyevski'nin ölümünden sonra Anna, kocasının hayatının geri kalanında yaşamı hakkında materyaller topluyor.
Он виноват за все. За то, что он плохо читает Достоевского, за то, что именно у нас автора, который написал пьесу, печатали свою.
Çalışmalarını yayınlıyor. Bu materyaller temelinde 1901'de Moskova Tarih Müzesi'nde Dostoyevski'nin dolabı açılıyor.
Вот. И мне кажется, что чувство вины – это очень хороший эмоциональный Он величие гордости за
1928'de bu koleksiyon Moskova'da açılan Dostoyevski Müzesi'nin de temeli oluyor.
Благодарю вас за внимание. Мне было крайне приятно провести.
Her akşam saat 6'da bütün ailenin toplanıp beraber akşam yemeklerini yedikleri yemek odası da burası.
Читал Достоевского, не читал Достоевского.
Ve çocukların odası. Dostoyevski ailesi eve taşındığında kızı Luba 9 yaşında, oğlu ise 7 yaşındaymış. Dostoyevski iki kez evleniyor. İlk evliliğinde çocuğu yok. İkinci evliliğinde ise Dostoyevski'nin 4 çocuğu oluyor ama bunlardan 2 tanesi erken yaşta hayatlarını kaybediyor. Dostoyevski çok sevecen, sevgi dolu bir baba. Çocuksuz hayatta bir anlam olmadığını düşünüyor. Dostoyevski'nin dikkat ettiği özel bir konu ise çocukların yetiştirilmesi ve eğitimi. Çocukluğundan beri kendisini tanıdığı ve sevdiği Rus ve Avrupalı yazarların eserlerini sık sık yüksek sesle çocuklarını karşılarına alıyor ve onları okuyor.
Чувство в любом человеке. У него есть такая формула: всяк за всякого виноват.
Dostoyevski yazılarını genelde gece 11-12'den sonra yazarmış.
Иногда мне говорят мои курсы берешь его с собой. Что сегодня?
Çalışma odasında iki küçük kütüphane, çalışma masası, büyük bir kanepe bulunuyor.
Нет, но у нас музей-то как раз наш преступление.
Çoğu zaman bu odadaki kanepede uyuyormuş.
Пятницу я ехал в метро, у девушки такой пакет был, был написано: «Почитай отца и мать и почитай».
Çalışma odasında düzen ve tertip severmiş. İzinsiz bir şeye dokunulmasına çok sinirlenirmiş. Buradaki tüm eşyaların belirli yerleri varmış.
Очень умный и всегда Достоевский, Достоевский.
Dostlarını ve arkadaşlarını bu odaya asla sokmazmış.
Я там брал и пытался читать, и ни хера ничего не понимал.
Burası Karamazov kardeşlerin yazıldığı düzenli ve tertipli yazar Dostoyevski'nin çalışma odası.
Думаю, это не возраст, знаете, думаю, если бы не он, думаю, он действительно очень умный.
Я вас утешу, я свалю вину на ваших
1870'lerin sonlarında Dostoyevski sadece Rusya'da değil, yurt dışında da ünlü bir yazar olmuştu. Bu oturma odasında kim bilir kaç tane ünlü konuk ağırlanmıştır.
был победоносцем, да?
Bu ev 1971 yılında müzeye dönüştürülmüş.
Вот, пожалуйста, есть такая личность.
Evde bulunan eşyaların bazıları orijinal, bazıları ise orijinale benzetilmeye çalışılmış. Evin girişinde bizi karşılayan şapkası, şemsiyesi, yazı takımı, sigara tabakası, romanların el yazmaları, mektuplar ve fotoğraflar Dostoyevski'ye ait orijinal olanlar. Dostoyevski'nin yaşamı boyunca dindarlığı ile bilinen yaşadığı tüm evlerin penceresinden kilisenin görünmesine dikkat edermiş. Bu evin sokağında da kilise var ve evin penceresinden bu kilise görünüyor. Çay ve sigara Dostoyevski'nin tiryakisi olduğu ikili. Bu gördüğünüzde kendisinin içtiği sigaranın orijinali. Doktorların yasaklamasına rağmen sigaradan asla vazgeçmemiş. İçtiği sigaralar hala masasında duruyor. Şu sigara paketinin üzerinde kızının el yazısı ile 28 Ocak 1881 babam bugün öldü yazıyor. O dönem kullanılan takvim ile Julien'di sanırım bu takvimin ismi. Günümüzde kullanılan takvim arasında fark var. Aslında günümüz takvimine göre 9 Şubat ölüm tarihi. Bir zamanlar demir perde gerisindeki ülke olarak bildiğimiz ülkede, Sovyet Rusya'nın ikinci büyük şehrinde daha da önceye gidersek, Çarlık Rusya'nın başkentinde gezmek ve hele bir de Dostoyevski okumuşsanız bu müzede bulunmak gerçekten çok farklı bir duygu. Umarım bir gün siz de bu duyguyu yaşarsınız.
Dostoyevski'nin sadece bir eserini okursanız zor, sıkıcı ve kasvetli bir yazar olduğunu düşünebilirsiniz. Onu 2 veya 3 kitabını okuduktan sonra daha iyi anlayacağınızı ve tanıyacağınızı düşünüyorum. Dostoyevski Müze Evi'nden mezarının bulunduğu mezarlığa gitmek aslında çok kolay. Müzeden çıkıyorsunuz, 500 metre yürüyüp Nevski Caddesi'ne çıkıyorsunuz. Nevski Caddesi'ne çıktığınızda Yeşil Hat'taki metro istasyonu var. Mayakovskaya metro istasyonu. Şu an benim merdivenlerden indiğim metro istasyonu. Metroya bindikten sonra bir durak sonra Ploşat Aleksandra Nevskova diye bir istasyon var. Orada indiğiniz zaman Dostoyevski'nin mezarının bulunduğu mezarlığın yanına varıyorsunuz. Vardığınız yerde metro hemen mezarlığın yanında, fazla bir yürüme mesafesi yok. Evet, metrodan çıkacağımız yer burası. Yeşil metro hattındaki Ploşat Aleksandra Nevskova. Mezarlık da tam karşısında. Şöyle metroyu arkamıza aldığımız zaman orası da mezarlık. Şimdi mezarlığa gidiyoruz. Evet, şimdi Dostoyevski'nin mezarının bulunduğu bölüme geldik. Saat 17'ye kadar burası ziyarete açıkmış. Şimdi Dostoyevski'nin mezarını bulacağız. Mezarlığa girişte şöyle tabelalar var. Burada başka ünlüler de var. Onları da yeri geldikçe göstereceğim. Dostoyevski'nin mezarı bu taraftaymış. Evet, üstadın mezarı burada. Çiçekler bırakmışlar. Böyle de bir mezar taşı var. Burada da bir tur var. Mezarları gezdiriyor. Rusya'da mezarlıklar bu şekilde. Herhalde videolarımda var, şeyde var. Nazım Hikmet'in mezarına gitmiştim Moskova'da. Evet, Moskova gezisinin içindeki bir bölümde orada mezarlık görünüyor. Petersburg'daki videoların hiçbirinin içerisinde mezarlık bölümü yoktu. Dostoyevski videosuyla beraber mezarlık bölümü de olmuş oldu videomuzun içinde.
Evet, 1881 yılında hayatını kaybeden Dostoyevski'nin mezarı burası. Burada başka ünlüler de var. Onları da yeri geldikçe yine gelip videosunu çekeceğim ve sizlere göstereceğim. Bilmiyorum içinizde merak eden var mı Rusya'daki mezarlıkları? Rusya'daki mezarlıklar böyle. Dostoyevski'nin müzeevi ve mezarlığı böyle. İkisini de size elimden geldiği kadar göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Tabii ki müzeyi gezerken istediğim kadar rahat konuşamıyorum. Öyle de bir sıkıntı var. Çünkü diğer insanlar orada rahatsız oluyor. Ayrıca oradaki görevli yaşlı kadınlar da uyarıyorlar zaten. Sessiz olun, bağırmayın diye. Ama yine de ben anlatmaya çalıştım bir şekilde. Bu seri ara ara devam edecek. Pushkin'in müze evini, mezarını ziyaret edeceğim. Daha başka böyle videosunu çekmemi istediğiniz Rus ünlüler varsa yorum bölümünde yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyorum. Video fikirleri konusunda da notlarımı alıyorum oradan. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Rusya'dan, St. Petersburg'dan, dünyanın neresini izliyorsanız oraya kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.